Ben soğuk doldurmamışım. Çok doldurma.
Şöyle
Balık.
Rize Berk çay almış Ali. Bunlar hangi market? Bir marketin alışverişi.
Balık koymuş.
Rize Berk çay.
Balıklı yiyeceğim.
Sayley.
Kocaman büyük
Dost yoğurt.
Hı hı.
yiyeceğim.
Bir gün böyle gösteriyorum.
Tavuk, tavuk.
Birisi bana şey yazmıştı. Bir takipçi şey yazmıştı. BİM'in ürünlerini zaten biliyoruz, göstermene gerek yok demişti. Ona bakarsan bütün marketlerin ürünlerini biliyoruz. Nerede ne satıldığını biliyoruz yani.
Oy! Baba nasıl tuttum bak.
Kakao.
Anneciğim kırtasiyeye de uğradık.
Gittiniz mi? Aldınız mı?
Düştü. Yokmuş.
2 paket kakao almış.
Anne yokmuş.
Yok muymuş?
Ne yokmuş?
Zıplama ipi.
Abdullah Efendi kahvesi. Ay, Ali bu Abdullah Efendi bir de Mehmet Efendi mi ne varmış?
Mehmet Efendi daha pahalı.
Öyle mi?
Evet.
Ne kadar fark var arada?
Baba, anne.
Ki onun kahvesi daha güzel oluyor diyorlar da o yüzden. Bir denemek lazım.
Anne
Margarin. Ha kızım.
hani pazarın girişinde böyle değişik bir dükkancı var ya.
Aynen fark var güzel. Bunu da dolabı silerken
Ha?
Abla. İşte oraya da sorduk.
Ha?
Böyle balon her şey vardı ama tek zıplama ipi yoktu.
Bekle. Tamam.
Anne ama tek zıplama ipi yoktu. Çamaşır ipi varmış.
Tamam. Çamaşır ipi alaydınız onunla <laughs> zıplardı.
Olmaz.
Bir koli yumurta canlar. Ve süt. <laughs> Seviniyor. Yavrum gece süt istedi, süt yok.
Mama mama istedim.
Evet, biliyorum ben.
Mama mama.
Evde süt olduğu gün istemez.
çerez, çerezi ver.
Süt bittiği gün süt ister Yakup gece. Şöyle sütümüz. Ali bir de çerez almış arkadaşlar. Karışık çerez mi? Şey mi?
Çekirdek şey ya, tabak böyle çekirdek.
Kızım al bu poşetleri.
Anneciğim, bugün pasta yapacak mıyız?
Hah. İnşallah bugün yaparız. Malzememiz geldi ya. Başka eksiğimiz yok herhalde.
Bütün malzeme. Bütün
Bu alışverişimiz 253 lira tutmuş. Benim al dediğim eksik bir şey mi var?
malzeme.
Yok.
Ne oğlum?
Kağıtlar. Kağıtlar var hepsi.
Şunu da al kızım. Ay yavaş. Oraya değil, orası dolu zaten. Şu ileridekine koy. Böyle içine doğru gömdür, tamam mı?
Ne?
Alper çekirdek isteyip duruyordu.
Ah, hepsi burada.
Ha, yok, doğrudur.
Baba,
Tamam.
Ney?
karınca gelmiş oraya be.
253 liralık alışverişimiz bunlar arkadaşlar. Bunları dolaba yerleştireceğim şimdi.
İçeri karınca gelmiş.
Nereye karınca gelmiş? Kızım bunu da koy.
Kapıya.
Aylin. Ay hemen şu Yakup'un yediği yeri toplayayım ben.
Baba. İçeriye, baba içeriye
Bugün çocukların şeylerini bitmiş bu zaten. Bunu şimdi şuraya koyayım, yıkandı bu.
Baba ben bir şey alacağım.
Çocukların
Süt kaçırıcını. Dur dur alacağım.
söyleyemiyorum, ay dilim şey oldu. Çantalarını makineye atacağım.
Vurmayak.
Ne yapıyorsunuz siz?
Şurada karınca var. Küçük karıncalardan.
Elleme karıncayı. Tamam elleme kuzum.
Gitti onun altına gidiyor. Ve sen yapamıyorsun. Yaparım. Hadi yap, hadi yap. Ölmedi. Hareket ediyor. Değil mi? Öldü. Yes! Yes! Evet! Yeah! Yaptım! Öldü. Küçük karıncalardan.
Yakup bunu yemiyor musun?
Evet.
Az bir şey kalmış annem.
Ben yemeyeceğim. Karnım doydu.
Karnın doydu mu?
Evet. Saat çok yemem gerekmiyor.
Şimdi yumurta yiyecek mi peki bizle beraber?
Babam da yer yani.
Ha?
Babam da yer yani.
Evet.
Yay! Baba! Baba küçük karınca vardı.
Şuralara Yakup ekmek dökmüş bile hemen. Şuraya da biraz önce çayı demlerken çay dökmüştüm. Orayı da sileyim. Allah Allah, bunlar nereden çıkıyor anlamadım ki. Yakup bunları buraya niye attın oğlum ya? Şimdi artık tepsimizi hazırlayalım. Bu arada geç vakit oldu. Vallahi bayağı bir acıktık. Öyle böyle değil yani. Dün Ali'nin işlerinin bitmemesi bugün <laughs> bizi aç bıraktı.
Şeker kalmamış. Oo. Bunlardan da dökülmesi zor oluyor ya. Yere döküldü hep şeker. Artık bu da şey olsun. Bu sefer de şekeri döktük biraz. Sıra geldi bu alışverişi yerleştirmeye. Şunlar öbür odaya, şu şeye öbür odaya diyorum, kilere. Yalnız olmadı mı? Çekip çıkarayım. Şunu şöyle koyayım. Bunu alayım. Ay.